Bir teslimiyetle tereddütlerden ve vesveselerden, yani acaba böyle hareket hak mıdır, maslahat mıdır diye endişelerden kurtuluyordum. Peygamberimizin aklına müracaat ettiğinde sıkıntılardan kurtuluyorsun, tereddütlerden kurtuluyorsun, vesveselerden kurtuluyorsun, istikametli yolu buluyorsun. Peki kendi aklına müracaat ettiğinde ne oluyor? Ne vakit elimi çektiysem, kendi aklıma güvendiysem, bakıyordum tazyikat çok, nereye gittikleri anlaşılmayan çok yollar var. Yük ağır, ben de gayet acizim. Nazarım da kısa, yol da zulümatlı. Ne vakit sünnete yapışsam yol aydınlaşıyor, selametli yol görünüyor, yük hafifleşiyor, tazyikat kalkıyor gibi bir halet hissediyordum. İşte o zamanlarımda İmam-ı Rabbani'nin hükmünü bil müşahede tasdik ettim. İkinci nüktede İmam-ı Rabbani'ye atıf yapıyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri demiş ki ben ruhi yolculuklarda mertebeler kat ederken evliya tabakaları içerisinde en haşmetli, en letafetli, en emniyetli yolun Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba yolu olduğunu görüyordum diyor.